Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere Merkez Bankası'nın faiz kararından önce e, beklentiyi anlatacağım. Bir de nasıl bir faiz kararı gelmesi durumunda borsada ve borsamızda ve dolarda, borsamızda gün içerisinde, e, seans içerisinde, seans sonunda ve kısa vadede nasıl bir hareket e, izleyebiliriz? Dolarda yön nasıl olur? Bununla alakalı bir video çekmek istemiştim. Daha önceden iki ay öncesinde her ayda Merkez Bankası biliyorsunuz her ay açıklıyor faiz kararını. Bundan bir öncekinde Ekim ayında aynen dediğimiz gibi olmuştu. Yine Eylül'de de aynısını yaptık. Eylül'de de e, hatta daha önemliydi Eylül faiz kararı. Aynısını yine tutturmuştuk. Bakalım bu sefer e, yine bir faiz kararı beklenti çalışması yaptık. Ona göre Merkez Bankası'nın beklentisini de e, tahmin ediyoruz az çok. Ona göre de e, bir senaryo çizdik. Bakalım bu seferki işleyecek mi? Tabi bu tahmindir. Olur ya da olmaz ama bu şekilde olmasını tahmin ediyoruz. Mesela faiz kararı pas geçilmesi durumunda borsada hafif bir yukarı. Çünkü e, faizler sabit kalacağı için e, borsada hafif bir para borsaya gelecek manasıyla hafif bir yukarı ama seans sonuna doğru da aşağıya doğru bir e, trend bekleriz. Kısa vadede borsada aşağı yönde testere biraz volatil bir piyasa bekliyoruz. E, dolar da yukarı yönlü. Hafif yukarı yazdım ama burada aslında burada dolar da yukarı yönlü olması lazım. Burada hafif yukarı yazmışım. Hatalı yazmışım burayı. E, elli ile iki yüz baz puanlık bir artışta e, aşağı yukarı önce bir testere piyasası, önce bir aa, yeteri kadar faiz arttırımı yapmadı deyip bir yukarı, daha sonra tekrar bir aşağıya, daha sonra tekrar bir dengelemek için e, borsa bir aşağı yukarı bir e, bekliyorum. E, bir sonra e, seans sonuna doğru hafif yukarı, bakın çok yüksek bir piyasa değil, hafif de yukarı gitmesini bekliyorum. Kısa vadede e, yine gözler yine borsada olacak. Burası da e, yukarı gitmesini bekliyorum. Dolarda da hafif yukarı ama hızlı bir şekilde değil, yatay bir şekilde hafif yukarı bekliyorum. Evet ve beklenti aslında tam burası iki yüz ila iki yüz elli baz puan beklenti. Burası da benim iki yüz bir puanın üzerinde üç yüz puan arasında bir beklenti olursa burada seans içerisinde önce hafif bir yukarı beklenti yönlü bir açıklama olduğu için hafif yukarı, seans sonuna doğru hafif yukarı yatay. Yani eskisi son iki aydaki gibi haldır uldur bir yukarıya, hızlı sert bir yukarı gitmesini beklemiyorum. Hafif yukarı gitmesini bekliyorum. Yani burada benim beklediğim yüzde bir ila sıfır ila yüzde birlik bir artıştan bahsediyorum. Yani en fazla burası yüzde bir buçuk olur. Ama şöyle bir şey olursa eğer, hani zaten saat ikiye doğru borsa yüzde bir buçuğa kadar çekerlerse o zaman birazcık kar satış yaparlar. Yani veya saat iki gibi yüzde bir civarına getirirler de borsayı, oradan birazcık kar satışı da yapabilirler. O da e, aklınızda bulunsun. Kısa vadede belirsiz bir piyasa yine hakim.
Orada hani çünkü e, burada Orta Doğu'daki savaş bile bizi etkiliyor. O yüzden orada ne olacağını hiç bilemiyoruz. Dolarda yatay hafif yukarı, bakın yatay bir şekilde gidiyor ama hafif yukarı. Önce beklenti dahilinde olduğu için hafif bir geri çekilme olabilir ama daha sonra tekrardan e, toparlayacaktır diye düşünüyorum. üç yüz, üç yüz puanın üzerinde beş yüz puan arasında aşağı yukarı testlere bir piyasa bekliyorum. Seans sonunda da aşağı bekliyorum. Kısa vadede aşağı yukarı testlere yine devam. E, dolarda da yatay bir seyir bekliyorum ama bu yatay seyir e, hani e, gerçekten yatay, yani yirmi sekiz ile otuz arasında bir ay boyunca buralarda dolanacağını düşünüyorum. beş yüz puanın üzerinde sekiz yüz puanın beş yüz ila sekiz yüz puan arasında bir kararda ise borsa kesinlikle aşağı, seans sonu da sert aşağıya, e, kısa vadede de aşağı yönlü bir piyasa bekliyorum. Dolarda da hafif aşağı yönlü bir hareket bekliyorum, e, faiz kararından önce. Peki, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler, bol kazançlar.